Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle... Bir dakika.
Üstünü çıkar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar dedim videoyu bir şey için durdurdum. Neyse. Arkadaşlar saklambaç oynuyoruz bugün. Hoş geldiniz. Ve yapıyoruz. Dalgalar geçeceğiz arkadaşlar. Ebe ben olmadım. Arkadaşlar videoları like etmeyi unutmuyorsunuz. Biz de oynamak istiyorsanız zaten yorumlara kullanıcı isminizi yazın. Hemen biz eklerim sizi. 2 dakikada ekleriz. Ebe nerede arkadaşlar? Şuradan bakabilirim. Abi beni gördü mü? Arkadaşlar bir de şu gördüğünüz M yazan uygulamayı kullandığım için ismini biliyorum da reklam olmasın diye şey demiyorum. Arkadaşlar o yüzden onu şu uygulamayla çekerken bazen videolar duruyor. Bir daha baştan başlıyorum. Kesin bu da duracak arkadaşlar yani. Bak biri geliyor. Kanka gel gel buradayım. Onun. Arkadaşlar. Bu adam benim çıramı yakacak, ben kaçtım. Arkadaşlar nereye kaçacağız? Ne yaptın lan? Adam gelecek. Arkadaşlar adam çıkmayı beceremiyor. <laughs> Arkadaşlar adam kaldı. Dur izleyelim. Şuradan arkadaşlar bir izleyebiliyorum. Tekrar bastığımda kendim. Şuraya tekrar bastığımda eve izliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz. Niye kırık lan o? Gel lan yapıştıracağım onu. Lan kanka. Lan gelsene oğlum. Arkadaşlar bu oyuncu noob çıktı. Üstünde şey yazıyor. Şu ıt'ın yerine arkadaşlar i koysana. Lan videoyu kapatıyordum ha. Bay bay. Arkadaşlar şu kenarlardan yürüyebilir miyiz ki? Ne diyorsunuz? Burada da çok sıkıcı oluyor. Buradan yürüyebilir miyiz ki? Geliyorum abla. Wee. Oo. Wee. Oo, ablanın Robux'u var. Abla Robux'un var. Bana da atar mısın? Nerede lan bu ebe? Ana bunun da Robux'u var la. La şu Roblox'ta bir tek benim mi Robux'um yok be kardeşim? Abla ne bekliyorsun sen? Ne yapıyorsun burada? Yakalanacağız bak. Kafana biraz pırt yapayım senin, pırt. Gördün mü? Arkadaşlar benim Robux'um yok ya. Arkadaşlar Robux'u olanlar da yani. Aa, ne oldu şimdi? Hah. Boş verin arkadaşlar ya. Bir şey diyecektim de neyse boş ver. Kim var orada? Aa dışarıyı görebiliyorum. Ana.
Nasıl bir yermiş? Çok değişik. Arkadaşlar çok değişik bir yer bura. Artık 30 saniye, 34 saniye sonra bizi nasıl yakalayacak? Aksiyon lazım bize. Aksiyon. Aksiyon. Arkadaşlar şu boyanın içine girsem acaba hangi renk olurum? Mavi var. İçine görebilecek miyim ki acaba? Kırmızı. Aa, eğer onun içine girersem kırmızı bir renk olurum. Arkadaşlar ben bir şekilde onun içine gireyim mi? Videoyu durdurayım. Neyse zaten şey oldu. Bakın arkadaşlar benim sesim çıkacak. Bakın gördünüz mü? Bye. 10 lira verdi. Sağ kaç. Aa, YTBRF Kral 61. Ama o takma isim. Gerçeği YTBRF Kral 62. Tık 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 tık. Bakalım hangi harita oynayacağız arkadaşlar. Ama hadi be kardeşim ya. Mutfak. İyiymiş iyiymiş. Arkadaşlar ebe acaba kim olacak? Ben olmayayım ya. Arkadaşlar ebe olmayı hiç sevmiyorum ya ben saklambaçlarda. Nefret ediyorum ebe olmaktan ya. Allah'ım lütfen ben olmayayım. Allah'ım ben lütfen olmayayım. Ben lütfen olmayayım. Aa bu Türk, arkasında Türk bayrağı olan adam değil mi? Starting game. Oh. Merhaba abla, abicim, ablacım. Ana kardeşim. Üstünde ut yazıyor. Arkadaşlar size bir taktik öğreteyim. Eğer bu ortaya oynarsanız ilk gelin. Aha şu abla gibi. Atlayın buraya. Tamam mı? Aha da tuşa tıklayın. Gidin böyle kardeşim yolunuza. İşte geliyor. Love. Sen de Love kardeşimsin.
Bye. Bye.
Soso. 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 Tamam. Soso. Değişik. Soso bir tane maçta oynayan biri değil miydi? Oh buradan aşağı alacaksınız arkadaşlar çayınızı. Oh. Demleyeceksiniz şöyle size çayınızı. Ana ne yapayım geldi. Hoş geldin ne yapayım. Ben de seni ne yapayım. Hehe. Güdü Bey. Arkadaşlar şuraya saklanalım. Ablacım gelin gelin buradayım.
Bye.
Gelin lan. Gelmezseniz gelmeyin. Vallahi siz bilirsiniz. Sen yine mi geldin sen? Geldim, kör müsün? Körüm arkadaşlar çünkü adam kadın kayboldu ya. Vallahi kadın mıydı adam mıydı o da belli değil. Değişik bir yaratıktı arkadaşlar. Hadi ya. Arkadaşlar ebe nerede bu arada?
Arkadaşlar bu ne yapıyor? Zıplıyor bu. Kardeşim senden oyuncu oyuncu olmaz. Oynayacaksanız adam gibi oynayın be kardeşim. Adam gibi oynayın be kardeşim. Arkadaşlar 3 el oynayıp kapatacağız. Bir el oynadık şimdi. Bu da ikinci el. Bir el daha oynayacağız, kapatacağız videoyu. Arkadaşlar bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorsun birader? Arkadaşlar ya çok sıkıldım artık burada yani hep durmak. Ana ne yapıyor? Ana geliyorum lan. Abla sizin 100 IQ basıyorsunuz ha. Geliyorum lan. 100 IQ. 100 IQ abla beni bekle. Abla o geliyor abi adam. Şaka maka geliyor. Kardeşim. Arkadaşlar eve geliyor. Yandık oğlum. Hi. Arkadaşlar gelemiyor. Baba baba. Ablacım. Katrata yine ablacım. Ananı. Ana. Burası da güzelmiş. Vay. Aha arkadaşlar burada tam saklanmalık yer. Oh, beni orada da. Nah bulur. Aa, arkadaş oldular. Ben de gidip arkadaş olacağım. Şaka lan, ben yer miyim? Oğlum. Korktum ablacığım, sen kimsin ya? Anam anam abla. Abla. Lan abla be. Gördüm bezini. Gördüm ben onu. O abla hepsinde. Hepsi o abla yüzünden. Abla senin yüzünden var ya. Abla ne yaptın sen? Neredesin şimdi? Seni bir yakalarsam var ya. Yani Ecem Su. Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin kardeşim. Bana niye tutuşun döndün be kardeş? Hı? Bana niye tutuşunu gördün be kardeş? Hı? Niye döndün bana tutuşunu? Tövbe tövbe arkadaşlar, bu çok açık giyinmiş. Arkadaşlar ya da boş verin, bir elde oynayamayacağız, bu son elde. 9 dakika çünkü sürmesi gerekiyor videomun. İşte bir şeyler yazmışlar. İşte geliyor. Efe Öze. Ya. Arkadaşlar üzücü bir durumda. Mükemmel bir atlayış oldu. Mükemmel bir atlayış. Anam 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 beyler orada orada orada.
Anam. Arkadaşlar, bu arkadaş şunu ebelemiyor Robux olan kişi. 8 liram var, ne alabilirim ki arkadaşlar? Aa, artık bir kadın olsam mı? Boşver, kadın olmak iyi bir şey değil. Lan ebem geldi. Ana. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir like çok görmeyin. Görüşürüz. Bay bay.